Evet, üçüncü sorumuzdayız. Bir lunaparkta yatay iz düşümünde ok yönünde aldığı yol toplamda x metre iken yerden yüksekliği olan fx bu şekilde hesaplanmış arkadaşlar. Yani fx neymiş? Yerden yüksekliği. X de aldığı yolmuş. Buna göre şekli vermiş. En fazla 32 metre yükselebilir diyor. İşte yatayda 15 metre yol alırsa iniş durumunda, 25 metre alırsa iniş durumundadır diyor. Hangileri doğrudur? Şimdi bir kere en fazla bize maksimumu hatırlatıyor. Dolayısıyla türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Bu bir. İniş durumu aşağı doğru gelmesi azalan olduğunu, çıkışta zaten artan olduğunu ifade ediyor. Kısaca türevini alsak ikisini de halletmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi türevini alacağız ama önce toparlayalım. Fx fonksiyonu eşittir. Buraya 1000'i yapıştırıyorum. Önce parantez kareye alalım. Parantez kareye alsam birincinin karesi çarpımlarının iki katı ne olur? 120x. İkincinin karesi o da 3600 olur. X ile çarparsam x küp eksi 120x kare artı 3600x olur. Şimdi türevini alıyorum. Türevde arkadaşlar çarpı ve bölü durumundaki sayılara dokunmuyorsunuz. X'li olan ifadenin türevini alıyorum. 3x kare eksi 240x artı 3600 eşittir 0. Yine aşağıdaki işime yaramayacak. Yukarı yazarken de 3'e bölerek yazacağım. X kare eksi 80x artı 1200 eşittir 0 olur. Şimdi çarpanlarını ayıralım. Burada 80 var arkadaşlar. 120'yi düşünürsek 2, 6, 8 evet. 20 ile 60 yazarsam ikisine de uyar ama eksi eksi yapacağız. Evet, çarpımı 12 toplamı 8 uygundur. 0 eşit diyorum. Buradan 20 olur. Buradan da 60 olur. Tabii ne yapmam lazım? Tablo çizmem lazım. İki tane kök var. Böyle yazıyoruz. X'in aldığı değer bu da türevinin. 20, 60. X karenin önünde artı var. Eksi artı. Artan, azalan, artan. O zaman burada maksimum var arkadaşlar. 20'de. En fazla 32 metre yükselebilir diyor. O zaman 20 yazmam lazım. F20'yi bulalım. Fonksiyonda 20 yazıyorum. 20 çarpı 20 eksi 60'ın karesi bölü 1000 eşittir. Burası ne olur? 40 olur arkadaşlar. 20 çarpı 40'ın karesi. Biz onu 40 çarpı 40 yapalım. Sadeleştirmesi kolay olsun. Şimdi 3 0 buradan gider. 2 çarpı 4 8. 4 kere 8'den 32 buluruz. Demek ki 1 doğruymuş.
Bu oyuncak yatay iz düşümünde 15 metre yol aldığında iniş durumundadır diyor. Arkadaşlar 15 metre buraya denk gelecek. Bakın artış durumunda. O zaman iniş değil çıkışa denk geliyor. Yani şurası 20'ymiş, burası da 60'mış. O şekilde düşünün. 20'ye kadar artış var, bu yanlış. Yatay iz düşümünde 25 metre. 20 orası 25 burası inişe geçmiş durumdadır. O zaman doğrudur. Cevabımız 1 ve 3. Yani Edirne.